Bence bize.
Araç geldi.
Biliyor biliyor. Info çekti o.
Ya sikerdim anasını ya. Yanlışlıkla çıktım ya.
Mark.
Oynayayım mı?
Oha canı yok. Nak. Nak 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 tepe tepe tepe.
Tepeyi darlayalım ya.
Bak mark, markladım zaten.
Kilimiz olur. Tamam.
Şurada.
Net info değil mi?
Net info oralarda bir yerlerde olması lazım. Dikkat et, net değil.
Burada burada.
Nakı verdim ben ama.
Bagele giriyor. Alan dışına sürüyor.
Hemen arkandan ben de giriyorum. Direkt tokat atalım.
Sargı basıyor.
Nakı tuttu mu?
Tut tut tut.
Ananı hayır. Hayır, yüksekten düşerek öldüm.
Ez ez ezme oyna direkt. Tam o da gitti. Geldi biri daha.
Çok iyisin oğlum.
O da gitti.
Love da var.
Ma Kanka biz niye konteynerlara girmiyoruz?
Köprü daha yoktur. Köprü daha yoktur. Şu lova da girebiliriz.
Doğru. Niye konteyner girmiyoruz?
Abi konteyner gire... Tamam, erken çıkın konteyner girin
Niye konteyner girmiyoruz ayıptır sorması.
Emirhan biraz sür.
ama sollu gideceksiniz. Şöyle. Beyler şöyle. Girin konteyner amına koyayım hadi o zaman.
Memo benzinim yok, gel beni al.
Al sür.
Memo dur, Memo dur, Memo dur. Gir konteyner.
Magencim burada durma, tepen dolu.
Git git direkt git.
Durmuyorum abi, durmuyorum.
Bizimkine.
Tamam, konteynere böyle girmek işte
Üçlü hangarlar giriyorum amına koyayım.
Tam direkt gideceğim he, kastı.
mantıklı değil ama gir bakalım.
Gir kanka direkt. Abi en mantıklı şu an konteyner bence.
Şu an boş. Az daha solu git, seni
Yani kendimizi mantara sokmamız çok saçma.
lastiğini almasın ama. At kendi konteynere sağ taraf biraz daha.
Yo yo.
Üçlü de dolu.
Bize diyorsun.
Dolu amına koyayım.
Sağ at lan. Sağ boş abi.
Dolu mu?
Gelin aynı böyle gelin. Aynı bu rotasyonda. Sürme. Adam düşmesin.
Memo sok kafanı içeri, bir daha çıkartma.
Beyler dikkat, dolu orası da. Arabayı güvenli yere çekin.
Sağ ön arkasına.
Sok kendi konteynere. Çok iyisin oğlum.
Abi ben bu arabayı böyle kullanıyorum.
Sus.
Bak dedim ya ben sana.
Solum var. Nate gelecek hangarın için.
Arabayı sal bana.
Bak yine lastikleri gitti.
Fark ettim.
Ananı sikeyim ya.
Söyledim. Burada tutma.
Kanka dön geri, gel bana. Gel bana gel.
Tam burayı. Memo sakın nak yeme.
Her türlü ne yiyeceğiz.
Kit varsa salsana bir tane.
Memo gitme o tarafa.
Aa güzel.
Memo baydın onu.
Var.
Lastiğini çeksen o meki. Alandasınız. Alan güzel. Sadece oyuna odaklanın.
Ha. Bak dedim ben konteyner diye.
Çok güzel.
Baygın şura.
Hangar nakladı. Memo soldaki hangara gir.
Çok iyisin sen.
Şey, konteynere.
Ne taraf?
Konteynere gir soluna. Beyler hangarın kapısına
Bombalayayım
Açılabileceksen açılmaya
bakın.
orayı.
Baygın orada hangarın kapısına bak.
çalış ufaktan. Pek belli etmeden.
Git orayı. Sisledi, seni göremez. Nate at orex beş N şekilde. O seni göremez. Sisledi ya. Tamam, çok iyi. Çok iyi oğlum. İki nak.
İki baygın.
Son bir gir. Son bir gir.
Çok iyisin sen. Çok iyisin sen. Gir gir. Gir smoke aç. Bekle, yola smoke açacağım, öyle gir.
on bir.
Yedi o da.
Harika oğlum ya.
Var var var. Bir son bir.
Var var var. Hayır.
Çok iyisin sen, gir. Tamam. Gir.
Pompası vardı, dikkat et.
İki var, gir. Beraber oyna.
Aferin.
Çok iyisin oğlum işte bu be.
Gel.
Gir
Gitti.
Gel gel içeri içeri içeri.
içeri gir içeri gir içeri.
Gel.
Gel içeri. Gel içeri.
Sen eski konteyneri salma. Şey.
Ananı sikeyim, bomba zannettim.
Oğlum smoke nade zannettim
Sus, çok güzel oldu.
Cihan senin amına koyayım, böyle
lan.
Sus sus sus.
oldu mu at.
Sus sus.
Harbi cover'dayken.
Tamam sus. Sus. Memo buradaki
Sessiz kanka bile.
Hayır hayır.
araçları çıkartalım hızlıca.
Sessiz. Tamam
Alanı çıkartma
Varsa araç sağlam.
Emirhan sus. Tamam sus sus sus.
böyle daha iyi.
Tamam sus, biz biliyoruz. Tamam.
Ben sikerim A K'ye avga geçiyorum ben.
Bir tane daha var.
Memo bir tane buggy var. Çık Memo oradan çık.
dört vardı, M dört vardı.
Oraya gidemem abi.
Biraz yanına oynayalım da uzağız.
Beyler alan çok güzel. Lütfen yerinizi savunun. Başka hiçbir şey yapmayın. Söylüyorum.
Oraya çekme arabayı.
Kanki sana bir tane buggy getirdim.
Heh böyle getir ha.
Bak sonra aracım yok deme bana.
Oğlum yükselsen ne olur lan?
Memo orada kal, geliyorum ben sana.
Şey Cihan.
Şurası var ha.
Sa- sağına sağına.
Boost var mı? Nereye yükseleyim?
Sağına. Şeye, e, gözcü alan. Alan dışına.
Yok yok dikkat hayır.
Alan dışı abi.
Kalalım böyle ya.
Oğlum vallahi sikerdim biliyor musun? Alan dışı olmasa.
Cihan.
Boost lazım kanka.
Boost mu lazım kanka, burada lootlarda var.
Çok, çok açık koşuyorsun ha. Çok açık koşuyorsun ha.
İstersen iki dakika çık buggy ile gel hemen. Ben mi? Biliyorum biliyorum, etrafı biliyorum.
Gözcü adam çıktı.
Biliyorum, sakin ol. Cihan istersen bize doğru konteyner arkası geçersin.
Kanka tamam bir dakika dur. Gözcü adam çıktı kanka.
Orex buggy geldi arkandan.
Duydum. Arka lastiği yok.
Çok iyi oğlum. Abi ben bu maç öldüm ya, bu maçı win alın lütfen.
Çok iyisin sen. Hmm, nesin siz ya?
Biz yeriz.
Bir araç daha çıktı, geldi geldi lan, takla attı.
Ya kanka uzağa sokayım kanka ya.
Oğlum uzak baktı. Memo tut beni, Memo tut beni.
Gözcüye sokayım ya.
Memo ne yap biliyor musun? Buggy al, direkt şeye çıkabilirsin. Direkt çıkarsın ona. A, buradaki buggy al, direkt çıkabilirsin.
Çabuk kanka çabuk ama.
Sürebileceğim
Sen sen geç.
Kanka çabuk ama hani kavgasını yapmayın.
mi yoksa ben mi süreyim?
Öleceğim.
Çık bekle, geliyorum bekle.
Çaldınız ya.
Öldüm ama sen bilirsin kanka.
Ananı sikim buggy gibi.
Sat sat tamam. Bu saatten sonra olmaz sat.
Helal lan. Arka lastik yok, gelemem.
Okey. O ne?
Olmaz sat.
Tamam tamam o ne?
Gelemem, arka lastiğim yok.
Biraz geri çık, çıkılsana. Orada çok yarak gibi duruyor. Sana neydi atın der diye.
Memo geri çık. Ne deme Memo.
Beyler sesiniz çok olsun. Bir. Söylüyorum neydi de aynı şekilde.
Memo smoke topla.
dört beş tane smoke var. Adamlar yaklaşıyor, bayılma bombaya.
Ne demiyorum burada dikkat et.
Bombaya bayılma, orada kalma, yaklaşıyor.
Daha da sana araba geldiğinde neyit çekme. Tamam mı? Ee, sık abim. M dört sık.
Aynen, bir daha araba geldiğinde neyi çekme direkt.
Abi gö görmüyorum ki adamı, ne yapacağım?
Tam sessiz sessiz.
Tamam sus.
Sana demedim ben. Yani.
Kill çekebilirsin belki.
Memo'yu dedi Memo'ya. Memo ne çekti çünkü yanımda.
Bakarsan biraz daha sola. Sağınızdan akı verdi. Çok güzel. Ne bizler yaşıyor mu?
Bizi kendimizi unutturalım Memo. Sessiz ol.
Sizi biliyorlar.
Görüp
Unutmazlar ama evet unutturun. Sadece nak verip çekebileceğiniz adama sıkın. Ya da bay.
Ya da nak verebileceğimiz. Tamam sessiz. Alan dışı adam varsa oradan gelir ya.
Biraz daha fazla bak ortadan bak ortadan. Tamam sağa girersiniz her türlü. Sisleyip gireceksiniz arkadan. Bekle.
Ne, ne tarafa doğru gireceğiz şimdi?
Bekle ben seni izleyeyim.
Önümüzdeki konteynere girsek ne olur?
Abicim sisliyorsun oraya giriyorsun zaten.
Memo arka yoldan. Dur bekle bizi oynuyorlar.
Ama orada dolu ya.
Sus. Önümüz dolu. Önümüz dolu. Dur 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 dur. Bak gördüm ibneyi. Tam onak Memo gir önden.
Sisle oraya geç abim.
Smoke aç, smoke aç gir Memo. Memo smoke aç gir.
Sola doğru Memo smoke atacaksın. O bakandan aklayabilirsin Memo sen oraya koşarken. Geçmeniz lazım kırk saniye.
Onlar girdi oraya, kaldırdı.
sakin ol sakin.
Memo yapma oğlum.
Tamam tutarsın, alan süresi yetişiyor.
Gel bana. Seri ol.
Memo sen önü sisle, sen önden çık, sen de arkadan çık.
O...
Tamam mı?
E soldan çıksak sol da doğru doğru.
Tamam.
Watch out!
Soldan buradan çıksak
Yok yok orası dolu. Ay gel
Tamam işte Memo solu
diyeceğim.
sakin sisle.
sisliyor, sen sağı sisleyip çıkıyorsun.
Sol dolu sol dolu amına koyayım.
Mekke'de çıkabilirsin, kafa atabilirsin sanki. Ama Mek'i deneme ya, koş.
Yo yo yürüyerek gideceğim.
O önünüzdeki konteynerin ucu alanda, haberiniz olsun ona göre. Memo sen de sis at oğlum.
Tamam.
Sus. Be
Watch out!
Memo koş yürüyerek.
Dur.
Memo evin içindeler. Konteyner içindeler.
Ne? Sağınız sizden önce geçti.
Kanka oraya gitme.
Çok güzel. O flash sana gelir.
Çok iyisin.
Tamam sağanak.
Çıkacak onlar da.
Sus.
Azat sol, sağa doğru mu oynuyor? Bir Uaz daha geliyor. Çıktım ben onu. Orada kaldı o.
Keşke sıkmasaydın abi.
Önüm araba.
Kayada.
Marked a location.
İnfomda. Yok güzel güzel.
Ananı sikeyim Muaz senin
Takla attığı daha iyi oldu.
Abi
Belki iki
öyle bir yer mi var ya?
buraya yeni durdular.
S yiyecekti.
Buraya yeni durdular.
Yeni mi durdular? Tam çıkın.
Beyler
Nakimizi bir bulmaya
Tam buraya kal, buraya kal,
biz burada kaldık
çalışın.
buraya gel buraya gel buraya kal.
ya. Ama bura dolu. Beyler biz oynamanız lazım.
Nak. Gel abi bana. Gel abi bana.
Buggy geldi buraya. Beni orada tutma. Aynen burada tut. Biraz daha sol. Beyler tepemiz buggy.
Watch out!
Bir dakika.
Çok iyisin oğlum.
Tepeye baksanıza. Vur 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 vur.
Tepe baygın.
Harika.
Darla. Çok iyisin sen.
Çıksan arabayla.
Farkındayım, sus.
Benim hatamda abi, çok özür dilerim.
Şurada.
Biriniz çıkıp bize gelebilir isterseniz.
Bak bakın arkasında canım.
Tuttu. Sus. Çıkıyorlar.
Birini bıraktı burada. Bekle, senden uzağım.
Adam tepeye tutmaya çıkıyor.
Birini bıraktı burada. Duyuyorsun değil mi onu?
Oynayalım ona.
Neydi? Evin arkasında.
Beyler tepeye bak.
Bir, iki,
Hayır, onu oynarsak kaybederiz. Neyse gir.
üç oynadım.
Çok iyi. Çekersin onu sanki.
Memo arabayı patlatsana Memo.
Info verecek çünkü.
Yo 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 dur dur tutmaya oynayacağım, bekle.
Buramız açılırsa sıkıntı.
Baydım.
Çok iyi. Boğaza bindi, geliyor.
Çok iyisin sen.
Kafa geliyor bize, tara. Tara Boğaz'ı.
Abi alana doğru biraz oyna.
Ara, arabaya açım yok canım.
Bir tane daha oynadı size. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin.
Geldi. Helal.
Alan öleceğim.
Çok iyisin sen.
Leşim geldi.
Da alabilirsin.
Oyna aga.
Sağa.
Oradan canı yok ha.
Cihan gel, Cihan gel, Cihan gel.
Tam biz sağa doğru oynadık.
Be beyler şurada durun.
Siz sola doğru oynayın.
Tam infom.
Aa bak geldi, bak geldi, bak geldi,
Buggy geldi oraya.
Buggy geldi.
bak geldi.
Vurun onu, vurun, buggy vurun.
Abi arkana dikkat et, arka evlere.
Buggy açımız yok. Çektim gerçekten.
Tam baginak. Anca açım anca var kanka, kusura bakma.
Hiç sıkıntı yok. Emren.
Çok özür dilerim. Mirado. Mirado dolu tutuyor nakı.
Can, Cihan aldın onu canım.
Biraz yedi.
Baydım.
Cihan darlaman lazım. Çok iyisin.
Bir araçta
Bir araçta oynadı.
Susun.
Önümde ne çekmiş olabilir kanka.
Önümde. Çok iyi söyledin ha. Beklesene, soldan bayağı açı almaya çalışacağım. Ha, çektiler, bitirdiler mi takımı?
Hayır hayır.
Kill geldi.
olmayabilir, hayır.
Yok, bitirmediler.
Sağdaki size sıktım beyler. Beyler ben Uaz'da dolanayım. Siz ikiniz bekleyin. Onu, onu almamız lazım. Hayır hayır, o adamın yanında sadece.
Yok, hayır. Hayır.
Beyler Allah'ın puanı kasın kasabildiğiniz kadar Emren.
Bak elimde mini var. Unutmayın.
Bendeki M dörde geç.
Dur biraz loot alacağım. Araba patladı.
Unutma, evet adam doğru söylüyor, elinde mini var.
Bendeki M dörde geç sen canım. Cihan gel aşağıda.
Gel kanka, aşağıdaki lootlardan M dörde
Bir dakika
M dört
geçeceğim. Ben sana doğru
kanka, bir dakika.
var evet.
geliyorum.
Solumuz.
Abi buraya yükselin, buraya yükselin, ne
Kulübe dolu bu
Yakın.
atın?
arada.
Arkamız.
Sol araba, sol araba.
Sus. Sus, tam sessiz.
Durdum biraz. Dur ben o arabayı bırakmayayım orada.
Gözükmüyor, açık yok.
Beyler çok iyi. Buraya dikkat et. Infoma dikkat et.
Kill çektim.
Bu taraf adamım vardı.
Çok güzel be.
Infomda adam vardı. Oraya dikkat et. Sol.
Sus.
Öncelik sol.
Ben M dört çekeceğim bir dakika ya. Ne yapayım?
Arkamız, arkamız. Gelecek buraya doğru. Geliyor.
Bitti mi? Tamam.
Alan geliyor, alan geliyor,
Tam o
Önümüzdeki sol
alana geç,
da gitti.
alıyorum.
alana geç. Böyle düşmez.
Hayır hayır
Çok güzel.
Alana düşeceğim.
düşmezsin, gel.
Ananı sikeyim düşmedi şansa.
Ananı.
Kitleyim.
Tamam, aracımı aldı o benim.
Bombayı can ama.
Araçla riske atmayacaktın hata.
Demeyeceğim.
Çok güzel fightlıyorlar beyler, aldınız maçı. Kurban olayım.
Beyler siz çok girme, çok girme, önün dolu, solun dolu şey.
Sus sakin.
Çok iyisin oğlum. Sağın var mıdır acaba?
Kulübe bitti mi?
Ben hala cam basmadım ha.
Bas abi, ne bekliyorsun amına koyayım?
Basıyorum tamam işte onu söylüyorum size.
Bas. Sus.
Bekle. Orex bekle. Bekle bekle bekle.
Sağ ağaç boş mu?
Bir şey söyleyeyim, solunu sislesene. Solunu sisleyip önde kaya ge- geçmen lazım.
Beyler sağım boş.
Bekle. Bekle biraz geç çık.
Kanka halledeceğim bir şekilde yapacağım.
Biraz geç çık. Sola bak iyice.
Kesin kulübe içi biri var.
Alanla beraber çıkacağım ben.
Size çıkarsa bir arabaya bindi.
Abi.
Önümüz var kanka, önümüz var.
Orex. Önde solda
Önümüz şey low.
Markla.
sağ var ya.
Sağ siz.
Marked a location.
O da ona sıkıyor. Aa, nade de patlattı.
Kitleyim.
Çok güzel. Rushlayacak ona.
Abi o low'u görmen lazım lan senin.
Bekleyin biraz daha. Göremiyorum. Hayır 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 hayır.
Girin girin yavaştan isterseniz.
Yavaş yavaş.
Sol var.
Şu drop'a geçsem var ya, bekle.
Bana smoke lazım. Amına koyayım.
Oğlum drop'a geçme, mal mısın?
Önüm. Beyler çok yakın. Hemen altın. Drop'un dibi. Drop'un solu.
Onu diyorum ya işte iki saattir ben.
Tamam.
Drop mu?
Aynen.
Yerden kalk ki adam direkt çıktım seni vurmasın.
Çalamadım amına. Oynadım önüme ya.
Alana da düştü.
Arabanın arkasında.
Drop'a mı? Nereye oynadın?
Bekleti var, öldü. Drop oynadım.
Oynuyor, öbürü de oynuyor, öbürü de oynuyor.
Kaç kaldı? Oyna. Girdim hemen arkandayım. Dikkatli oyna, bekle beni.
Siktin Emirhan.
Nak bir.